Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sabah yapmış olduğum videoda Bitcoin'lerimi tutmaya devam ettiğimi, altcoin'lerde ise karda olduklarımı özellikle kapattığımı, sattığımı, birazını nakit birazında da Bitcoin'de olduğumdan bahsetmiştim sevgili dostlar. Soru şu, peki ya Ethereum hocam? Çünkü Ethereum öyle bir noktada ki altcoin desen yani Bitcoin de değil, ikisinin ortasında bir yerde yer alıyor arkadaşlar. Tamam, Ethereum bir altcoin'dir ama altcoin'lerin kralıdır, altcoin'lerin padişahıdır, altcoin lideridir. Altcoin'lerdekileri yapmamız gerektiğini anladık ama Ethereum'cular ne yapmalı? Şimdi biraz bu konulara değinelim arkadaşlar. Biraz Ethereum konuşalım istiyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden sohbet, muhabbet şeklinde. Öncelikli olarak piyasaya bakalım arkadaşlar. Piyasada bugün %1.63'lük bir geri çekilme var. Hacim olarak da %20'lik bir geri çekilme var. Böyle bir günde Bitcoin 0.67 geri çekilirken piyasa ortalamasının altında bir geri çekilme, Ethereum'sa %4.75'lik bir geri çekilme var. Piyasa ortalamasının üzerinde bir geri çekilme. Neyse ki haftalıkta %3 karda Ethereum'cular, aylıkta da %55 kardalar Ethereum yatırımcıları sevgili dostlar. Ama yıl başında 1 Ocak 2025'te alanlarsa ne yazık ki hala %25'in biraz üzerinde zarardalar sevgili dostlar. Şöyle içeriye girdiğimizde evet piyasada bir hacim düşüşü var dedik. Ethereum'da da hacim düşüşü olduğunu görüyoruz. %4.74 düne göre hacimde bir geri çekilme var sevgili dostlarım. Fiyat şöyle geldiğimiz zaman, bu arada bu hacim değilmiş. Piyasa değerindeki düşüş, özür diliyorum. Hacimdeki düşüş %15.67 imiş. Hacimdeki düşüş oldukça fazla. İlgi azalıyor Ethereum tarafına. Öyle miydi aslına baktığımızda? Hiç de öyle değildi. Her şey yolundaydı. Her şey iyiydi, güzeldi. Ne olmuştu sevgili dostlarım? Ethereum'da Pectra güncellemesi olmuş idi. Pectra güncellemesiyle Ethereum artık daha hızlı, daha güvenilir, daha ölçeklenebilir, daha teknolojik, daha iyi teknoloji bize vaat ediyor ve her şeyin daha iyi olacağını söylüyordu sevgili dostlarım. Ve Pectra güncellemesinden önce vakıf bayağı bir piyasaya Ethereum'a boğmuş. Piyasada bayağı bir Ethereum vardı. Fiyat bayağı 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 aşağıya doğru çekilmiş ve Pectra güncellemesi esnasında, çünkü bağlantı yollarının tıkanabilme ihtimaline karşın piyasadaki çok fazla arz olmasından dolayı Ethereum ağında sorun çıkması engellenmişti. Pectra güncellemesi yapıldı. Gayet de başarılı yapıldı, sorunsuz yapıldı. Hiçbir şey aksaklık yaşanmadı. Her şey yolunda gitti. Piyasada var olan Ethereum adedine geldiğimiz zaman da yakım protokollerine gönderildi. Tekrardan eski seviyelerine döndü ve dolayısıyla fiyat da yukarıya doğru gitti. Bu arz olaylarının kısıtlanmasına üstüne bir de kurumsal alımlar geldi sevgili dostlar. Özellikle İngiltere merkezli Abraxas Capital Manager şirketinin sevgili dostlar sahibi olduğunu düşündüğümüz bir kripto cüzdanı alım yaptığını gördük ve baktığımızda da daha sonradan Abraxas Capital'da bir açıklama yaptı sevgili dostlar. Stratejik olarak Ethereum'daki yeni teknolojik gelişmeleri ve yükseltmeleri yakından takip etmekteyiz dedi. Pectra güncellemesinin hemen öncesinde yaptığımız alımlar diye de ekledi arkadaşlar. Açık net bir şekilde görüyoruz ki aslında Ethereum fiyatı diplerdeyken Pectra güncellemesinden önce yapılmış bu alımlar. Ama biz bunları ne zaman piyasaya sunuldu, ne zaman böyle bir yayıldı fenomenler sayesinde daha sonra, yani Pectra güncellemesi oldu. Artık Ethereum'da her şey yolunda. Kurumsallar Ethereum'a giriyorlar ve Ethereum almaya başladılar şeklinde duyurmuştuk. Ama cüzdan hareketlerine bakıyoruz ve Pectra tarafı ve Abraxas Capital'dan gelen açıklamalara baktığımızda aslında Pectra güncellemesinin bu alımlarda güncellemesi sonrası bu alımlara etki etmediğini, aslında güncellemeden önce aldıklarını öğrenince açık konuşmak gerekirse yatırımcılar biraz hayal kırıklığına uğradı. ETF taraflarına baktığımızda da işte bu kurumsallar, İngilizler gelip alıyor. Bunlar bir şeyler alıyorsa vardır bir bildikleri şeklinde reklamlar sayesinde ETF'lere de güzel girişler oldu. Ama işi bilen balinalar, hani reklamı değil de gerçekten takip eden balinalar ne yazık ki Ethereum'dan çıkış yaptılar sevgili dostlar. Kurumsal ilgilere baktığımızda aslında Ethereum'a bir giriş var. Şirketler bazında, kurumsal şirketler bazında giriş var. Ama piyasayı bilen, piyasanın içinde senelerdir traderlık yapan hodl'cılara, balinalara baktığımızda ise ne yazık ki Ethereum tarafında satış var. Peki Ethereum buradan almalı mıyım, satmalı mıyım? Ben olsam ne yaparımı anlatacağım. Ben olsam ne yaparım arkadaşlar? Siz kendi başınızın çaresine bakın. Dedim ya, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz kıymetli dostlar. Göstergelerime bakarım ben olsam. Göstergeler bize diyor ki momentum sat veriyor. Yani kısa vadede bir geri çekilmenin devamını bekliyoruz. <coughs> Ama MACD tarafı hala al vermiş. Çok da korkmaya, endişelenmeye, panik yapmaya da gerek yok. Kısa vadede evet bir düşüş ama çok da böyle uzun süreceğini düşünmüyor bize Osilatör tarafı. Hareketli ortalama tarafı da bize stop seviyesi veriyor. Hacim ağırlıklı ortalama 2.274'ten geçiyor. 2.274'ün üzerine de kaldığı müddetçe Ethereum'dan çıkış yapmanıza, Ethereum'larınızı satıp tası tarağı toplamanıza gerek yok diyor arkadaşlar. Hacim ağırlıklı ortalama bunu söylüyor. 2.274. Fiyat 2.474 diyelim. Düz hesap olsun. Anlatabiliyor muyum? Peki Ethereum'da yeni bir hareket, Ethereum'da yükseliş hareketi ne zaman başlar? Hull hareketli ortalamanın üstüne attığında başlar diyor bize göstergeler. Yani 2.556. 2556'nın üzerine atarsa Ethereum'dan tekrar bir yükseliş başlar. Karşımızdaki en büyük direnç, en büyük hedef 2700 dolar bölgesi. 2.5'un üstüne atınca yükseliş başlıyor 2700'e kadar. Ama Ethereum boğası geldi. Ethereum uçuyor, kaçıyor, artık tamamdır. Full giriyoruz, evini sat, arabanı sat demeyeceğiz tabii ki de. Gerçek bir yükseliş geliyor diyebilmemiz için 2700'ün üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor ki boğa sinyali alabilelim. Grafiğimiz ne diyor arkadaşlar? Grafikte evet Ethereum'a bakıyoruz. 3 günlük grafikte buy sinyalimiz var. Hayırlı uğurlu olsun. Daha önce de sevgili dostlarım bir düşen trend kırılımı var olmuş bu grafiğe baktığımızda. Şimdi baktığımızda var mı düşen bir trendde kırılım? Şöyle tepeleri birleştirdiğimizde evet var. Düşen bir trendde kırılım var ve 3 günlük grafikte alım gelmiş. Düşen trendde daha önce bir kırılım gelmiş. Buy sinyali gelmiş. Buy sinyali gelmiş, gelmiş, gelmiş. Hareketli ortalamanın kırmızı çizginin bulunduğu noktaya kadar gelmiş. Bu süre zarfında Ethereum %78 yükselmiş ve sata dönmüş arkadaşlar. Ne olmuş? Burayı kıramamış. 200 günlük hareketli ortalamayı 3 günlükte kıramamış. Ve ardından tekrar bir geri çekilme backtest olmuş. Şimdi geldiğimizde Ethereum düşen trend kırılmış. Buy sinyali gelmiş. Geliyor, geliyor, geliyor ve şuradaki 2700'den geçen, az önce ne dedik sevgili dostlar? Hacim ağırlıklı ortalama 2700'den geçiyor. 2700'ü kırarsa boğa başlar demiştik. Devam ediyoruz. Aynı şeyi söylüyoruz. 2700'ü kırarsa, şuradaki hareketli ortalamayı kırdığında Ethereum'da nasıl şöyle bir %185'lik yükseliş gördüysek arkadaşlar, daha önceki 3 günlük hareketli ortalamayı kırdığında nasıl %2600'lük bir yükseliş gördüysek sevgili dostlar, Bir boğa rallisi gördüysek gene ona benzer bir boğa rallisi bekleriz. 2700'ün altında kaldığımız müddetçe Ethereum'da tehlike devam ediyordur arkadaşlar. 2700 altında kaldığımız müddetçe vaziyet sıkıntılı. 4 saatliğe aldığımızda 4 saatlikte bir sell sinyali vardır Ethereum'da kıymetli dostlarım ve bu Ethereum'un bize 2400'lere kadar düşme potansiyelinden bahsediyor. 2413 doların üzerinde iki tane 4 saatlik yeşil yakarsak döndük diyebiliriz. Aksi halde 2400'ün altında 2155'ler var. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın sevgili dostlar. 2700'ün üzerinde bir kapanış görürsek Ethereum'da kralız. Ama şu anki balina satışlarından dolayı 2400'lere düşmemizi bekliyoruz. Kötü senaryo 2155 dolar. Buradan Ethereum alınır mı? Şu sanki seviyelerden Ethereum alınır mı? Alınmaz. Şu anki seviyelerden, hani aşağıdan 1700'lerden buy sinyali gelen, günlükte buy sinyalini aldığımız Ethereum sadece ve sadece tutulmaya devam edilir. Anlaşılmayan bir nokta sanırım yok. Direnç 2700, 2700 üstü Baharbahçe, aşağıda 2413'ler ve 2155'ler bizi çağırıyor aşağıki noktalar. Evet, bildiğiniz üzere borsalarla benim işbirliğim var arkadaşlar. Onlarla sohbet ediyorum, onlarla da muhabbet ediyorum ve onlara diyorum ki güzel bir şey olursa, yani benim işime yarayacak, takipçilerimin işine yarayacak, dostlarımın işine yarayacak, bize haber verin diyorum. Oradan bir haber geldi. Bir tane coin çıkartmış arkadaşlar. Baktığımızda bu coin'in adı NXPC. Nedir bu NXPC arkadaşlar? Bilmiyorum açıkçası. Şöyle kopyalayalım bakalım NXPC'yi. Bu NXPC'yi bedavadan veriyorlarmış bize. Onun için önemli. NXPC diye bir tane coin çıkmış. Bakıyoruz. Fiyatı 2 dolar 23 centlik bir fiyatı var sevgili dostlar. Şöyle baktığımızda haftalığa %50'lik bir yükseliş yaşamış bu coin. Şöyle aşağılara indiğimizde gaming token'ıymış. Binance'in Alpha projesiymiş. Binance'in airdrop'uyla dağıtılıyormuş. Yani bu coin bedavadan dağıtılıyormuş arkadaşlar. Bazı görevleri yerine getirirsek bu coin'i bedavadan al, 2 dolar 21 sentten sat. Yani taş attığında kolun mu yoruldu? Nasıl alacağız arkadaşlar bu coin'i bedavadan? Kıymetli dostlarım, buradan Mert'e teşekkür ediyorum. O gönderdi, o haber verdi bana. Şöyle baktığımızda sevgili dostlar, link bırakacağım ben aşağıya. O link üzerinden bakın Erkan Bybit benim adımdır bu. Benim takipçilerime özel geliyor bu. Konuşamadım da kilitlendim. Bu link üzerinden kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Login oluyorsunuz. Kimlik doğrulama, ön arka bilmem ne doğruluyorsunuz. Ve buraya 100 dolar atıyorsunuz Bybit borsasına. 100 dolarınızla bakın 99 dolar dahi olmuyor. 99.99 bile olmuyor. 101 atın ki ne olur ne olmaz. Komisyon komisyon falan filan. Geldiniz buraya 100 dolarlık geldiniz ve 100 dolarlık bu coin'den alıyorsunuz. NXPC'den. NXPC'den alıyorsunuz ve satıyorsunuz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Burada şartları var. Burada da var. Alıyorsunuz ve satıyorsunuz. Alıp sattıktan sonra adamlar size 20 tane NXPC'yi veriyor arkadaşlar. Tamam mı? Yapmamız gereken bu paylaşacağım link üzerinden üyelik oluşturmanız gerekiyor. Çünkü Eko Kripto'ya, Erkan'a özel bu olay. Erkan'a özel, benim işte torpilden dolayı, anlaşmalarımdan dolayı bana bu linki oluşturmuşlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Geliyorsunuz Erkan üzerinden gidip de 101 dolarlık aldığınızda 20 tane NXPC kazanıyorsunuz. Şu anki fiyat 2 dolar 21 sent çarpı 20 bedavadan almış oluyorsunuz. Bu kadar. Yok ben bu işi sevdim, ben daha çok bedava kazanmak istiyorum deyince de bu sefer bu linki atıyorum. İki tane link var arkadaşlar burada. Birinci linki yaptınız, üye oldunuz, 101 dolar attınız. Şimdi ikinci linke bakıyoruz. İkinci linkte ne diyor arkadaşlar? Şöyle baktığımızda işte ne kadar alıp satarsanız bu coin'i o kadar çok size işte 3000'e kadar NXPC vereceğim diyor arkadaşlar. Bakın bunlar bedavadan geliyor. Yani zaten işlem yapıyorsunuz. Zaten bir coin alıyorsunuz ve satıyorsunuz. Kimliğiniz onaylanması gerekiyor. Kimlik neden onaylanması gerekiyor? Bir kişi bir kere katılsın diye. Hani tekrar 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 20 20 20 20 olmasın diye arkadaşlar. Tamam mı? Bu süre zarfında diyor spotta en az 500 dolar aldığınızda işte 3 milyonluk NXPC ödül havuzundan payını alırsın. Bedava vermişler Bybit'e 3 milyon tane NXPC, bunu dağıt demişler. Bybit borsası da hacim olsun diye arkadaşlar airdrop olarak bedavadan bu coinleri veriyor. Yapmamız gerekeni anladık. Aşağıdaki linkten Bybit'e üye oluyoruz. Kimliğimizi onaylıyoruz.
100 dolarlık bundan alıyoruz arkadaşlar. Aldıktan sonra da hesabınıza 20 tane NXPC geliyor. NXPC'nin grafiğine bakarsınız. Desteklerine, dirençlerine, hedeflerine bakarsınız. Beğenirseniz tutarsınız arkadaşlar. Beğenmezseniz satarsınız gider. Bu da benim size bir kıyam olsun diyelim. Ethereum'la ilgili bir soru varsa aşağıya yazın. Bu kampanyayla Bybit'le ilgili bir sorun varsa aşağıya yazın. Çünkü Bybit yöneticileri de yorumları okuyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bedava coinleri alın. Abi siz Bybit'ten zenginsinizdir. Ne XPC'den ne XPC'den zenginsinizdir. Gerek yok dersiniz. Bilemem. Ama onlardan daha fakirseniz gelin alın 20 tane coin'inizi. Nereden baksan 40-50 dolar para yapıyor. Allah'a ısmarladık.